Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en iyi pro video düzenleyici hangisidir onu göstereceğim. Göstermeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi buraya KineMaster Play Store'dan ücretsiz, ücretsiz indiriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buradan yeni proje diyorsunuz. Buradan hangi ekranı seçmek istiyorsanız seçebilirsiniz. Bunu ben şöyle yapacağım. Oluşturacağım. Oluştur dedim arkadaşlar. Ve buradan e, mesela H Recorder. Buradan mesela ne oynamışım? Hemen bir bakalım. Sesi de azaltacağım. Buna geliyoruz. Şimdi bu yazının şu videoların üstüne tıklıyorsunuz. Burada boş yerler mi var ya? Aynen. Ha, tam tam boş yerler yokmuş. Şimdi bunu şuraya basıyorsunuz. Hemen size böyle göstereyim. Hemen çıkalım arkadaşlar. H Recorder'a gelelim. Araçlar şuradan bir fırça derim tam. Şimdi arkadaşlar buradan KineMaster'a geliyorsunuz. Buna basıyorsunuz. KineMaster'a geldik. Şimdi buradan hangi recorder'ı kullanıyorsunuz ona basıyorsunuz. Şimdi ne oldu? Hı, ne oldu şimdi? Şimdi arkadaşlar bakın. Buradan istediğiniz sesi kaydedebiliyorsunuz. İşte arkasına müzik kaydedebilirsiniz. Hemen bir müzik kaydedelim. Hmm, nerede o? Hemen bir video çekelim arkadaşlar. Video video oluşturalım. Oluştur dedik. Buradan record diyoruz. Buradan bunu basıyoruz. Ve arkadaşlar buradan geri geliyoruz ve buna basıyoruz. Tıklıyorsunuz. Ve arkadaşlar buradan buna basıyorsunuz. Buna basıyorsunuz. Bastıktan sonra böyle bir işaret gelecek. Sese basıyorsunuz. Şarkılara basıyorsunuz. Hangi şarkılar sizde varsa onu bir açıyorsunuz. Şimdi şöyle bir, bir şarkı seçelim arkadaşlar. Mesela bunu seçtik. Hemen artıya basıyorsunuz ve kaydedelim. Şimdi bakın. Buradan e, şuna basıyorsunuz. Bakın. Şimdi arkadaşlar bastıktan sonra bakın gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi sesler kaydedilmiş. Eğer bu görüntü ses müziğin sesini azaltmak istiyorsanız müziğe tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra ses düzeyi sıfırla diyor. Buradan mesela on üç yapabilirsiniz. Şimdi bir bakalım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte önümde açık.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar videomuz bu kadar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun.